Doğru. Bak bu ne?
Benli Ser, abiler Mert, İstanbul, Ankara, İzmir.
Yarra yedik. Bir tane daha deli eklendi aramıza, amına koyayım ya.
Benli Ser, abiler Mert, İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik. Bir bir. Şimdi bittin sen. Dört kuşun otuz altı merkezden.
Yarra yedik. Bu ne? Aşkım. Furkan, ben seni savcılığa vereceğim. Senin hakkında uzaklaştırma kararı istiyorum ben. Ben gerçekten seni savcılığa vereceğim. Sen normal bir kişilik değilsin. Bu ne?
Fuat.
Efendim?
Ben nerede okudum biliyor musun?
Nerede?
Endüstri meslek.
Ay. Ya baba bak. Baba. Bak tamam, merak ediyordunuz. İşte yüzümü paylaştım, şey yaptım. Hani komiklikler, şakalıklar, güldük, eğlendik. Ya baba, benim her attığım fotoğrafla niye uğraşıyorsunuz? Abi Benten'deki şeye benziyorsun. <laughs> Hayır kızamıyorum da benziyor çünkü. Ya isme bak, Cyber'ın büllüğü. Bu ne, bu ne, bu ne? Ananı sikim. Cyber madde yazmış bir de. Cyber götten isme bak. Amına koyayım bak. Ya yemin ediyorum bizi banlayacak Mark Zuckerberg. Neydi onun adı? <laughs> O adam işte o. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Cyber dögüme yaptırmış. Yayına se aleykümselam. Oğlum dudaklarıma dolgu yaptırsam yakışırmış. <laughs> He? Ne dedin? He? Yakışırmış, yakışırmış. Ya bunu daha dün attım. Ya daha dün attım. Cyber'ın büllüğü isme bakalım. İsmi bak, Cyber'ın büllüğü baba bak. Yani mantık... Oy kasaba aminyum. Çara bak amına koyayım. Üçüncü favori çarım bu arada. Ya adamlar çar beni şopluyor. Bunu çar olarak sunuyor. İnsanlar da buna favori çarım. Yok ben önceki çarı daha çok beğendim. Gerçekten çok ilginç. Ben böyle beklemiyordum ya bu Instagram'ı açtığımda.
Bir bakarsınız. Ama işte böyle türküyle kesiliyor ya benim şeyim. Ananı sikeyim, sab geldi sandım. Bir an yine sevindim, para geldi.
Bir bakarsınız.
Böyle bir iki hafta içinde bir uçakta bir story. Bu ne? Reklam günü B B L.
Abi iki yüz elli tişört kaç T L? elli dokuz doksan san san san. Şaka yapıyorsun.
Bak B B L şeyini koymayı unutmuşum.
Kargolar şeffaf mı? Şeffaf. Peki görebilir miyiz bro? Gel bebeğim. Kargolar şeffaf.
<laughs> Lan!
Yurt dışı kargonun yerini biliyorsun bebeğim. Devam et.
Ne alaka? Çok random. Ah sesim var. Bir şey olmaz ki. Uy. Kalktı. Ne kalktı? Niye kalktı? Dişi yok bu yayında.
Love'dı.
Ne kalktı? Niye kalktı? Emre'nin de göt var ya. <clears throat> Emre'nin göt de.
Love'dı.
Khontkar pozu vermiştim ya. <laughs> Bu ne? Güzel de olmuş ama korkunç. Korku oyundan koysan iş yapar. Yemin ederim iş yapar. Teddy nerede? Teddy.
He?
Oyunda mısın?
Yo.
Ne oynuyorsun?
Bir şey oynamıyorum ya. Film izliyordum.
Ne filmi izliyorsun?
Hep yek.
Siktir et gel ya.
Ne oldu?
Yayındayım ben.
Yayında mısın?
Ha iz izleyiciler seni sordu.
Biliyordum biliyordum.
Dostum Eray banlanıyor.
Duyuruyu ben de gördüm. D C'ye gelerek arkadaşlar.
Bunu açsam ben de banlanırım o zaman.
D C'ye gelerek duyurulardan, yayınlardan siz de haberdar olabilirsiniz. Bakın ben oradan oldum.
Ya bir sus. Bu ne oğlum? J-Muh bin beş yüz bit göndermiş. Level iki oldu Hype Train de bu bin beş yüz bit ne kadar ediyor? Ona göre daha fazla öveceğim.
Bir tık ediyor biliyor musun?
Vallahi J-Muh be! Vur yatı gelsin!
<laughs> Vur ya gelsin.
Vur yatı gelsin! Bu Diyarbakırlı hak etmedi mi?
yüz elli T L. Vur yatı gelsin. İsa. <laughs> Ama bir şey diyeceğim, yakışmış ha. He? Lan oğlum aramızdaydı. Bu cyber öldürür biz. Lan yok oğlum manyak. Biz bizeyiz lan. TikTokçu cyber olur gibi. Benim TikTok sarar mı ya? He? Ama şey bak mesela şöyle. Öyle herkesin yaptığı TikTok'tan değil ha. Bak beni takım elbiseyle hayal edin, tamam mı? Mesela şimdi Kuzi ile ben yan yana, tamam mı? Kapı. Tamam, açarlar. İnsanlar var evde. Arkadaş, arkadaşız oğlum. Bak. Şöyle şu çalıyor, tamam mı? Sonra Kuzi orada çatışıyormuş. Bak Kuzi orada çatışıyormuş. Sonra burada çatışıyor. Tamam mı? Sonra Kuzi vurulmuş. Ben oraya geliyormuşum. Onu görmüşüm. Silah alıp ben çatışmaya devam ediyorum. Abi çıplak hayal ettim. Ay ol... Siktir sen hayal etme ya. Tamam hiç hayal etme, boş ver ya.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
<laughs>
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Bu oluyor ama bu oluyor, biliyor musunuz mu? Oluyor. Bu ne? Güzel bir şey mi?
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Ceymu, Antalya'da mısın? Bir tur gelip sakso çekeceğim.
<laughs> Allah.
Hayır benim fiyatımı anladım. iki yüzü geçti. <laughs> Öyleyse geliyorum kanka, adres at özelden. Paranın gücü aynen öyle. Bedenimi satın alabilirsiniz, ruhumu zaten.
Zati. Şu özelini attığım şeyi açsana bir.
Anladın mı? Ya yine.
Bir aç bir aç. Bu ne?
Bakmışsın yıllar geçmiş çoktan, gönül medet ummuş ondan. Ne kim
Ya hangi kafayla bunu nasıl yapıyorsunuz ben anlamıyorum.
bir bakmışsın yıllar geçmiş.
Alo. Alo.
Alo.
Konuşmayın gider.
Alo.
Şşş.
Alo.
Konuşmayın. Kesin V P isteyecek.
Alo.
Ya git artık ya.
Kesin bir şey isteyecek.
Oğlum madem buradasınız niye cevap vermiyorsunuz?
Yok de yok de dedi yok.
Oğlum manyak mısınız amına koyayım?
Dedi yok de Cyber yok de dedi.
Ne yapıyorsunuz lan götelekler?
Dedi yok de yok de bana yaklaşmasın.
Yok.
Selamünaleyküm.
Yok.
Lan ne yok amına koyayım, bir şey istemedim ki, alo diyorum ya.
Oo, kapat kapat kapat.
Yok de yok.
Kulaklık kapat.
Alo.
Cyber kulaklık kapat.
Alo.
Kapattım amına koyayım, kesin bir şey isteyecekler. İnsan olamazsın dediler. O da olamadı.
Çoktan gönül medet ummuş ondan bundan. Ne kin tutar
Böyle ayı gördüğünüz her yere şunu etiketleyin. Tamam mı? Özellikle bunu etiketleyin böyle. Ayı gördüğünüz her yere etiketleyin bu orospuyu. Çıldırsın. Bir bakmışsın yıllar geçmiş. Yeni ittifakımız söz ve fö. Söz ne? Bu sırtlan, he sırtlan hareket. İttifakı başka ittifakımız yoktur. Yaşasın sırtlanlar ve Sivas kangalları hav hav. Ne oldu?
Alo.
Alo.
Niye kapatıyorsun sesi?
Kapattım. Oğlum şşş. Benim yüzüm böyle Lego olsa... Neydi bunun adı? Boz yap. Benimki de böyle olsaydı. Keşke böyle olsaydı yüzüm. Yap boz yap boz yap boz dur. Oğlum ben hiç hayatımda yapboz yapamadım biliyor musunuz mu? Tövbe beynim şey olmuyor. Anlamıyor. Ya gerçekten bak. Yapboz var. Evde de var. Hatta bir gün İstanbul'da yapboz yapma yayını yaparız. Şöyle elli parçalık var bende bir tane. Sürer bir iki üç saat gider yani content olarak. Ama zor. Lan yarak atıp ban yiyorsunuz, ban yiyorsunuz. Mal mısınız siz? Otomatik ban atıyor şey. Mal mısınız? Atmayın. Yapmayın çocuklar. Sabın ban yedi. Sabım çete yarrak atıyor. Ya milletin sabı. Bak Kemal oyun oynuyoruz. on beş kere ölüyor. Bir kişi vuruyor. Bütün chat oy üf nesin sen yazıyor. Benim chatteki sab yarrak atıyor. Öbürü de yiyesim geliyor yazıyor. Çıldıracağım.
Baba bu çocuklar başka kanalda normaller ha. Cyber farkı işte bu. Caz yapma seninkini de yerim. Tamam ya. Bu yarrağı da kaptırmaya ayaküstü. Bu ne oğlum? <laughs> Korkunç olmuş. Maskar gördün mü ne yapmışlar?
Alo. Lan vallahi bir şey istemiyorum lan.
Maskara yok ya.
He tamam o zaman. Uy he maskar.
Abi o foto ne?
Maskar değişen bir şey olmamış lan kanka sende.
Oğlum nasıl değişmemiş?
Nasıl değişmiş?
Bir şey diyeceğim, o çeteye yarrak atan bana özelden ulaşsın da bana özel olarak atsın onu ya.
Bu ne?
Her...
Yarrak mı atılıyor? Bana da lan.
Aa dört vuran mallar var mı hala?
Onu ulaştırsana bizim ekibe.
Aa.
Yo arkadaşlar yayın anahtarını vereyim mi?
Oğlum tutun adam. Siz yapın yayını bir de.
Ha pardon.
Aa dört
Ha pardon.
Ben de kızıyorum ya Cyber'dan kızayım.
vuran mallar var mı hala? Aa.
Yok.
Tamam.
Konuşma. Konuşma.
Aa dört vuran mallar var mı hala? Aa.
Yok kardeşim benim, bir tane mal var.
Abi kanka.
Aa ben güldüm.
Dört
Oo kimler gelmiş efendim? Tolunay Ören Tier bir ile ilk ayında halaya katılmış. İşte Tolunay şey yapsan şey yapsan. Miami yesin. Teddy benim yarrağımı yesin.
Bir de benim yaramı yesin.
Ya sen hasta mısın? Geçen bana gelmiş diyor ki.
Özet geldi mi? Dur, gel, dur sana V I P'lik verelim.
Geçen gelmiş bana diyor ki Tolunay'a diyor sana bunu dedirteceğim diyor.
Ben sana.
Durduk yere hiçbir şey yok ortada. Odaya girdi böyle söyledi.
Hadi la. La hadi hadi işte. Tolu hadi ya. Teddy benim yarrağımı yesin.
Sen hasta mısın?
Miami yesin. Teddy götten verdi verdi verdi.
Oğlum bana fısıltıda
Hepsini ezber.
Normal değil abi bu. Sen amına harbi normal değilsin. Sen Instagram hikayene atacağın şeyleri niye önce bana atıyorsun?
Ya o yarak atanlar var ya, her yerden banlayacağım o yarak atanları.
O yara katanı
Oğlum adam hikaye adam
Her yerden.
Tukan abi şey yapsana.
hikayeye bir şey atacak, benim elimden geçiriyor.
Tukan abi yapsanıza. O yara katanı var mı?
o yarrak atanlar bana.
O harbiden o yarak atanları banla.
Ama bir şey diyeceğim, bana özelden yarrak geliyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Furkan abinin bir de şey var ya, o yarak atana ben de atacağım diyor.
Bu ne?
Yan çekim, düz çekim.
<laughs> Düz çekim, çapraz çekim.
Amını taşağını yarrağını aldı. Onu diyor ya, o da iyi, açsana önce.
Güzel bir şey çıkacak gibi. Ben niye bunu etiketlediniz? Ha baba. Kendisine yapılan editlerin yorumlarını okuyan Cyber.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe
Bu sen bu arada, evet.
Bu net sen bu arada.
estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Baba götünüzü sikmemi istemeyin.
Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil.
Bir de like attı herif ama. <laughs> Kalktı la.
Götünüzü sikmemi istemeyin.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Lan Cyber.
Ne var lan?
Sen bir şey oynayacak mısın bugün?
Oynarız.
Ne oynayacaksın?
ne bileyim Bakarız ya.
Yok ya. Yok.
Ne zaman oynayacaksın?
Teddy senin gözleri mavi yapmışlar lan.
Ananı
Zaten mavi.
Bu piç, bu piç kendisi yaptırmadıysa bir şey bilmiyorum. Sabah akşam Discord'da şey diyor. Benim gözlerim de mavi olsaydı.
Sen ekip genel attığın fotoğrafa bak.
Benim gözlerim de mavi olsaydı.
Ama o fotoğrafa baksana ne olur. Dur.
Ya bak. Teddy sen ben mi olmak istiyorsun? He?
Ananı sikeyim nasıl çıkmışım ama bak.
Oğlum, oğlum çok iyi.
Sen ben mi olmak istiyorsun? Delikanlı gibi söyle.
Ben senciyim aga.
Dedi senin kafa biraz büyük gelmiş lan sanki şeye boyna.
Yok lan yok öyle çekildik.
Evet tamam o zaman.
Teddy senin yanaklarının burasında niye böyle şey şey gibi doğru parçasını kesersin ya böyle çubuk olur. Niye bundan var? Doğru parçası gibi.
Ya bu nasıl bir benzetme amına koyayım ya?
doğru parçası gibi ha bak gidiyor tık. Tık.
Doğru parçası.
Harbiden doğru parçası gibi.
Oğlum yeni yeni şeyler çıkartmayın amına koyayım. Durun iki dakika.
<laughs> Kameraya sığmamış.
Anasının amı. Adam yapamamış.
Hadi lan oradan.
<laughs> Kameraya sığmamış telefon harbiden.
Bu ne?
Tamam bekle bekle söyleyeceğim ben sana yine. Burada direkt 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 kapat. Amına kodum kapıdan çıkamadım bana dönüyorsun bir tane.
Ne?
Burada adam var. Tage dikkat et dikkat et. Önünde adam var bizim orada.
Ya çok kötüler ya.
Ne?
Rox bu hayatta hiçbir zaman kaçmaz.
Aynen bıçak çek orada aynen.
Tolunay'ı D C çağırsanıza istiyorsa gelir kardeşim ya. Biz arada onunla şeyden Insta'dan sexting yapıyoruz.
Yani.
Çok korkunç. Çok korkunç.
Cyber bu nasıl lan?
Ama Ben böyle olsam güzel olur da.
Ekip geneldekini açsana. Ben de lan. On onu sikim özelden biri çok fena bir yarrak attı bana.
bu?
Berkay mı adı?
Evet.
Atıyor baba. <laughs> Hem de kendi hesabından değil, fake'ten atıyor.
Yakışmamış.
Oha lan sana.
Ne?
Yorum attı bir de Allah
Kemal erken yayın açıp pastayı bölünce. Vallahi böyleyiz. Vallahi böyleyiz. Bu ne bilmiyorum ama çok üzülüyorum yani ben.
En sonunda isyan yaptım başkan.
Kesin siyasi bir şey. iki bin yirmi Türkçe Rap Freestyle kapışması.
Götüne sokama, yalnız bırak beni.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Siktir oradan hadi push.
Ezel sikmiş. Ezel sikmiş. Bu ne?
Kijoy senin ananın amını sikeyim ben, tamam mı? Orospu çocuğu seni.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Orospu çocuğu. Anasını sikeyim seni.
Allah beni böyle yarattı kardeşim. Ee, Allah'a borçluyum. Yüce Rabbim beni böyle yarattı.
Aptal orospu çocuğu seni. Al amına kodum çocuğu. Bunu da izle bak bak. Bak bak.
Bir tane şuraya.
Bak.
Oğlum bu oyunda ghostlayanlardan nefret ediyorum. Bu ne? Güzel bir şey geliyor değil mi? E İstanbul'a ben böyle geldim. E bizim aşiretle böyle geldik. Abi o araba. Böyle geldim ha. Bak hatta şöyle gelecektim, onu yapamadık bak. Ben yemem herhalde ya. Bak. Dur. Böyle gelecektim.
Lan oğlum <laughs> kapat şunu.
Ben böyle gelecektim, böyle böyle. He? Arkamda oğlum orduya bak lan. Full kızlardan oluşuyor. Arabalar da. Ben de böyle gelseydim keşke. Ama böyle geldik, yapacak bir şey yok. Ama bu da bence sardı. Videoyu da Teddy çekiyordu, sorabilirsiniz Teddy.
Yok. Yalan söylüyor. Benim sokağa çıkma yasağım var.
Maskar.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım karayı.
Ya bu ne?
Bak Gogo'da bir tane ses kaydı var Cyber. Maskar şarkı söylüyor.
Gogo Gogo, Gogo.
Sen arkadan maskara bağırıyor.
Gogo Gogo.
Bak, ben buna bitiyorum ya. Böyle arkadan böyle o senin çaresizce bağırışın var bir tane maskara.
Hadi hadi. Maskar şarkı söylüyormuş, ben arkadan bağırıyormuş.
Ne ya?
Çaresiz böyle hiçbir şey yapamıyor ama bağırıyor sadece.
Hadi lan.
Dur açayım. Hangisi bu? Hah.
Mas Maskar.
<laughs> Sese bak.
Abi, maskar.
Çaresiz
Diyor ya direkt maskar. Susturmaya çalışıyorum.
Bak Cyber'ın adımızı söylediğindeki tepkileri çok ya. Bu da Özer'in al.
Kanka ben de bu arada deli gibi report yedim. Geçen kimle girdik hatırlamıyorum.
Özer. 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 Özer.
Baba yayından sıkma.
Yayında.
Sen niye onu aldın ses?
Yayında.
Ben almadım bunu. Şeyler alıyor.
<laughs> Tarikata atıyor buna yayından sonra.
Ciber kendimi yalayasım ya siktir.
Cyber beni götten, Cyber beni götten.
Oğlum Tuğkan abiyle de ya şey...
Oğlum açma.
He?
Ben Harry Potter o şey olsa daha iyi. Neydi? Weasley.
<laughs> Cyber ekip genel attı bak.
Sen olsun zaten şu an.
Ekip genel attı baksana.
Ya sen arkadaki denizi nasıl bozmadan, sen bu görüntüyü bozmadan nasıl beni böyle küçülttün ya?
Cyber alay, cyber alay, cyber alay.
Cyber Ali. <laughs> Ama yakışıklı bu çocuk.
<laughs>
Böyle de yakışıklı ki.
Cyber alay.
Cyber Ali. Ne tük. Ben kurt adamım ha.
Bu sana benzemiyor ya.
He, benim.
Yok, seninle alakası.
Kurt adamım ben. Hırr.
Seninle alakası yok.
Yaşasın ırkımız.
Yine bedel kırkımız.
Hırr he? Ali Merto çeteye ansızın baskın yapıyor.
Baba bir şey soracağım ya.
<laughs> Müzik çok iyi. Eee. <laughs> Şu müzikle Teddy'ye de edit yapsanıza güleriz.
Ya Allah Allah. İki dakika normal dur be adam. Seni etiketlenen şeylerin yorumlarına bir bak.
Sus. Bakmıyorum, herkes kalktı yazıyor, götüm şiş yazıyor, yala beni yazıyor.
Yok bir kişi yazıyor onu.
Yo zaten ben onu şikayet edeceğim.
Alayım ben adını.
Ben
Cyber <laughs> ekip genel attım açsana bir de.
MEkip üyeleri eşya olsaydı.
İkinci sayfaya gitsene bak, aşağıdaki salağa bak.
Beni tuvalet kağıdı koy.
Ya baba sikerim bu ne ya?
Ama sen ayı olurdun.
Senden iyi olurdu oyuncak ayağı, ben onu söyleyeyim.
Olurdu Teddy, senden tam oyuncak ayı olurdu.
Senden var ya harbi o kızların hani geceleri korkmamak için korkmamak için sarıldığı
Sen oyuncak ayı mısın Teddy?
Oğlum hasta mısınız?
oyuncak ayı var ya.
Sussanıza siz.
Ulan yağıyor bugün daha.
Ayıp kanka.
Dur okuyalım da şey olmasın, ayıp olmasın. Çok unuturum ben. Hem M T S altıncı ayında. Şş, yarın altıncı ayımı bir daha kutlayacağım. Adım Himmet bu arada. M M T S. Anıl B V G konuşmayın gider. İkinci ayında ama konuşmayın gider o. Ege Çelikol on birinci ayında tıtten demiş. Ege Çelikol'cum hoş geldin canım. Ceymuh Tier bir ile halaya kat... Ceymuh ve Ceymuh vur yatı gelsin. E O Mertcan Prime ile halaya katılmış. Ceymuh bin beş yüz bit göndermiş. Ardından beş kişiye sablık hediye etmiş. D R Manifest'in ikinci ayını, ardından Nero Paco'yu, ardından Baran'ı. Aa Baran. Şey eko, ekonomi Baran ne amına koyayım. <laughs> Akademi Baran. Değil mi? Ardından Muş Belediye izliyor. Muş Belediyesi'ni. Ardından Medfez'i halaya katmış.
Siz hoş geldiniz Cmut'cum. Çok teşekkür ediyorum. Deniz Baran Eren Tier... Oo ne güzel isim lan. Tier bir ile halaya katılmış. Hoş geldin. Ömer Yılmaz doksan dört. Nafis Tapa'nın ikinci ayını kutlatmış. Çok teşekkür ediyorum. Tolunay Oren Tier bir ile halaya katılmış. Fatih Bemi Rami Esen. Bank Duck beş, beş T L göndermiş. Cyber Reis sana özel saatlerce emek harcayıp remix dediğimiz şarkıyı D C özelden ve kendinemüzisyen Ses Bankası kanalına attım. Bakarsan sevinirim. At. Şey ise dinledik biz bugün. O şey çok güzel olmuş. Dinletirim onu bir daha. Bak yarak atıyorum.
Bana da atıyorlar ya aslında.
Neonx on birinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ediyorum. Oksijen T V T Prime ile alaya katılmış. Nightwolf T V altı Prime ile alaya katılmış. Anıl Demirci sekizinci ayını kutlamış. <laughs> Bu çok iyi değil mi? Oğlum çok iyi.
Nerede?
Nasıl, bende de oldu mu?
Bak.
Aslında bu şeyin
Yürü! Oy!
Böyle bir R yok.
Aha bu Kemal'in bu şeyi benim WhatsApp'ımda dolaşıyor.
Oğlum bu adam da işte bak, söylediği şey bu işte.
Sen bunu hikayeye attın.
Ronaldo ile Messi arasındaki farkları
E
Senin niye hikayeye attığın şeyler önce benim WhatsApp'ımdan geçiyor?
buradan ayırt edebiliyor. Adam biraz daha team mi?
Günaydın yazmak için.
Biraz daha takım oyuncusu adam, anladınız mı yani?
Günaydın.
Adamın tüm hikayeleri bende var.
Tabii canım.
<laughs> Cyber ekip genele bak.
Biraz daha bana mesela öyle geliyor yani.
Açsana, açsana bunu bak. Bunu izledik galiba ama çok iyi.
Ne bu?
<laughs>
R P'de bizim ekip, yemin ederim.
Aha bak vallahi olamazsın olamazsın dedin Cyber, attım bak ekip kenara.
Ne? İnsan mı oldun?
Ya amına koyayım ne alaka şimdi ya?
Oy. Oy. <laughs> İyiydi. İyi koydu bak buraya.
Ha siktir, gerçekmiş.
Gerçek lan gerçek.
Ha siktir.
Oha dedi.
Ama kilolu Spider-Man. <laughs>
<laughs>
Ya böyle poğaça Spider-Man. Poğaça Spider-Man. Ananı sikeyim.
Oğlum bana da lan, bana da lan.
Şişleyeceğim ya ben bunu.
<laughs> Cimer.
Bana da lan. Bilmem. Götürek. Oğlum bana da lan. Şşş, Cyberpunk. Hadi lan.
Işıktır. Ya la la la. Ben de işte gazı. Ha siktir, ne diyorsun ya? He?
Cyber. Şu an <laughs> ben göte bak. Bunu atmamış gitmiş Spider-Man'i atmış şerefsiz.
Neye lan?
Doğruyu mu attım bilmiyorum ama. Aynen.
Ne istiyorsun amına koyayım?
Hayır.
Anasını sikeyim bak gene bir şey geliyor.
Ben doğru olana mı attım? Dur yanlış atmışım bekle dur dur.
Hayır.
Dur atıyorum dur şu an.
Oğlum ne bu?
Sence Thor gerçek olabilir mi?
Attım attım bak. <laughs> Teddy var ya iyi tarafa atmış, bunu atmamış.
Ne attın ya?
Teddy yemin ediyorum harcarım.
Bu ne? Ananı sikeyim, bu ben miyim?
Ben buna geleceğim.
Seni, seni var ya İstanbul'da.
Sağda <laughs> oh Teddy yazıyor sağda.
Baba niye öyle bir şey yazdın sen oraya ya? Ne olsun istiyorsun?
<laughs>